Valizini al. Git. Kimse seni durdurmayacak.
Vasundhara sen ne diyorsun öyle?
Vasu gelin. Bihan bu evin oğlu.
Bihan bu evin oğlu değil anne. Çünkü bu evdekilerle arasındaki bağın ne olduğunu çoktan unutmuş. Seni yıllar önce yoldan aldığın o çocuğu gayet iyi hatırlıyor ama o çocuğu bizim bu evde büyüttüğümüzü hiç hatırlamıyor nedense. Hiç anlamıyorum bunu. Bu, Thapki'nin gözlerindeki masumiyeti görebiliyor ama ailesindekilerin yüzündeki acıyı görmüyor maalesef. Bırakın gitsin. Git hadi git. Git Bihan hadi. Ama sakın bir şey unutma. Ay gökyüzünde bizimle birlikte yürüdüğü zaman bu bizim yanılmamızdır, anlıyor musun? Ama bir ailenin fertleri bazen yan yana durdukları zaman bu hayatın gerçeğidir. Hadi git. Git hadi.
Anne. Anne, ben hayatımda ilk defa senin kalbini kırdım. Bana ne ceza verirsen çekmeye hazırım. İnan bana anne. Gerçek çok yakında herkesin önünde ortaya çıkacak. Şu an, şu an elimde bir, bir cevap yok, bir kanıt yok. Ama bu ahmak kalp çok inatçı. Bihaan Pandey, onun yanında durmak zorundasın, diyor. Anne, B ile başlar Bihan. T ile başlar Tanrı. Evet, Tanrı elbet var. O gerçeği de neden inat ettiğimi de biliyor. Benim haklı olduğumu biliyor. O, o gerçeği herkese gösterecek. Hoşça kal.
Gidelim Thapki.
Ben sadece Thapki'yi evden atmak istiyordum ama yanında bir de Bihan gitti.
Gördünüz mü? O kız sonunda bu evden gitti ama yanında evin oğlunu da götürdü.